Ve 20 maddelik barış planı teklifine Hamas'ın cevap vermesinin ardından Amerikan Başkanı Trump'tan bir açıklama geldi. Herkes barışın sağlanmasını istiyordu ve bunu başarmaya çok yaklaştık dedi.
Hamas Gazze barış teklifine yanıt verdi. ABD Başkanı'ndan teşekkür mesajı geldi.
Qatar, Turkey, Saudi Arabia, Egypt, Jordan.
20 maddelik barış planı teklifine Hamas'ın cevap vermesinin ardından gözler ABD Başkanı Trump'a çevrilmişti. Trump bir açıklama yaparak Türkiye ve bu süreçte yardımcı olan ülkelere teşekkür etti.
Turkey, Saudi Arabia, Egypt, Jordan.
Bunu gerçekleştirmeme yardımcı olan Türkiye, Katar, Suudi Arabistan, Mısır, Ürdün ve diğer birçok ülkeye teşekkür etmek istiyorum. Çok sayıda insan büyük çaba sarf etti. Bugün büyük bir gün. Sonucun nasıl olacağını göreceğiz.
Teşekkür mesajında Trump rehinelerin durumuna da değindi.
Let you know that this is a very special
Rehinelerin ailesine kavuşmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Ailelerine kavuşması için çalışıyoruz.
Trump sürece dairse herkesin adil bir şekilde muamele göreceğini belirtti.
help. Everybody was unified.
Herkes bu savaşın sona ermesini ve Orta Doğu'da barışın sağlanmasını istiyordu ve bunu başarmaya çok yaklaştık.